Zeynep Hocam sormuşlar ergoterapistler de açabiliyor mu diye klinik.
E, şöyle evet, ergoterapistler de birçok mezun e, özellikle aslında şu anda çocuk alanında çalışıyorlar ve e, duyu bütünleme uygulamalarını çok fazla yapıyorlar. Bununla alakalı merkezler açabiliyorlar. Onlar da hani e, aslında birazcık şöyle bir avantajları da var.
Hı hı.
Ergoterapi e, birçok farklı tıp disipliniyle de çok direkt olarak çalışabiliyor. Böyle bir avantajı da var. E, yani herhangi bir e, hekim ergoterapiye gitmeniz gerekiyor dediğinde siz o alanda hizmet veriyorsanız buna yönelik yerler açıp bu şekilde hizmetinizi gerçekleştirebilirsiniz. E, fizyoterapide olduğu gibi ergoterapistler de kendi yerlerini açıp e, işlerini e, ilerletebilirler.
Bir
Hatta şu an dediğim gibi sadece çocuk alanında çalışanlar var. Farklı alanlar şu an bomboş duruyor.
Mesela yaşlılık değil mi? Mülteci, bu kadar göç alan bir ülkeyiz.
Geriatri,
Mülteci sorunu o alanda belki.
kesinlikle.
İş fırsatı olan bölümlerden.